Arıdaki meyil altlıkta bir, bir buçuk santimlik yüzde bir, yüzde ikilik bir açı vardır. Şu görmüş olduğunuz takozlar arıdaki açıyı ayarlamak için. Bazı kovanlar rutubet yapıyor. Rutubete karşı hele ki taban altlıklı olmayan kovanlar için ya da ızgara altlıklı olmayan kovanlar için olması gereken vazgeçilmez bir açı budur. Hatta daha fazla olması lazım. Ama bu sabit olaraktan yaptığınızda, katıda vurduğunuzda üzerine bu yüzde yedilik, yüzde sekizlik bir açı olması fazlası da olmuyor zaten. Yüzde yedi, yüzde sekiz, hatta altı yedi arası. Ama bu katı vurduğunuzda biraz daha bu açı yukarı doğru genişliyor. Sonrasında da yağmur alma ihtimali ya da serpinti olma ihtimali yüksek oluyor arıda. Tabii bu ilkbaharda, erken ilkbaharda olması gereken pozisyon. Bu olmazsa, bu olması arıların rahat dışarı ölülerini ve pisliklerini atabilmesi için gerekli bir husus. Yapmayanlar için de çok da gerekli bir şey değil.